Konuklar, sevgili arkadaşlar, sizleri Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Balıkesir Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanlığı ve Avrasya Topluluğu olarak düzenlemiş olduğumuz Ukrayna Kırım Özerk Bölgesi'nde yaşayan Kırım Tatar Türklerine yapılan zulme sessiz kalmamak ve seslerine ortak olmak adına bu basın açıklamasını tertip etmiş bulunmaktayız.
yirminci ve yirmi birinci asırlar insanlık tarihi açısından karanlık yüzyıllardır. Devletlerin ortak insani hakları ve hürriyetleri geliştirdiği ve evrenselleştirdiği görülse de pek çok soykırım, katliam, hak ve hürriyet istismarı görülmüştür. Bu kara top, tablo içinde maalesef en büyük acıları milletimizin evlatları yaşamış, soykırımlar, katliamlar, sürgünler arka arkaya coğrafyamızı talan etmiştir. Türk dünyasını ve tüm kurum kuruluşlarımızı her konuda Kırım Tatarlarıyla dayanışmaya davet ediyoruz. Balıkesir Üniversitesi Avrasya Topluluğu olarak biz Kırım Tatarlarının haklı dava ve mücadelesine sonuna kadar destek veriyoruz. Çalışmalarımızda bizlere yardımcı olan Kırım Türkleri ve Kültür ve Dayanışma Derneği Balıkesir Şubesi'ne ve Türk Ocakları Balıkesir Şubesi'ne teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Etkinliğimize davet ettiğimiz Kırım Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Balıkesir Şube Başkanı Avukat Figen Seymen Hanım'a teşekkürü borç biliriz. Figen Hanım, Kırım Türkleri Derneği adına sizi kürsüye davet ediyorum.
Türkiye'de yapılan Kırım'ın bağımsız kalmasıyla ilgili Kırım'ın ya da işgalini kınayan en ufak bir ses orada bir şekilde onların kulağına gidiyor ve bundan çok memnuniyet duyuyorlar. Ee, daha dünkü açıklamalarında birçok e, ilimizde, Türkiye çapında mitingler olmuştu. Onlara teşekkürlerini sundular. Çünkü şunu demekteler: siz orada Kırım dedikçe bize burada rahat nefes aldırırlar. Yoksa e, bize burada rahat nefes aldırmazlar. Bunu bilmenizi isterim. Şimdi burada yaptığınız açıklama o yüzden bizim için çok çok önemli. Kırım'da yaşayan soydaşlarımız için çok önemli. Biz bu davada çok farklı bir takım şeyler istemiyoruz. Veya biz e, Türk insanları olarak kalkıp her yer bizim olsun, Kırım bizim olsun demiyoruz. Bizim demek istediğimiz Ukrayna'nın bağımsızlığına saygı duyulmalıydı.
Kırım'a, Kırım Türklerinin dönmesi için gerekli yardımların şimdiye kadar yapılması lazımdı. O zaman Kırım Türkleri azınlık olmayacaktı. Kırım Türkleri öldürülmemiş olsaydı bugün azınlık olmayacaktı. İnsanların çoğunluk olması demek onları haklı kılar mı? Haktan veya adaletten yana olan herkes bunun böyle olduğunu bilir. Ha bilmek istemezse de vicdanları bir gün onlara bunları söyleyecektir. Benim sizden istediğim daha çok araştırmacı olalım, daha çok insan haklarına sahip çıkalım ve her fırsatta da Kırımlı insanlarımızın yanında olduğunu bildirelim. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım özellikle bu toplantıyı düzenledikleri için şükranlarımı sunuyorum.